Çocuklar, yemek hazır. Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çay saatlerinize yakışacağını düşündüğüm kat kat ve her katında ayrı bir lezzet olan elmalı milföy hazırlıyoruz. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifimize geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimiz için bize gerekli olan malzemelerimiz şöyle. 5 adet milföy hamuru, 1 tatlı kaşığı toz tarçın, 1,5 yemek kaşığı toz şeker, 2 adet kırmızı elma ve 1 yemek kaşığı pudra şekerimiz var. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. Öncelikle tarçın ve toz şekeri karıştırarak daha sonra kullanmak üzere kenara alıyoruz. Daha sonra elmalarımızı ince yuvarlak dilimler halinde keserek hazırlıyoruz. Kestiğimiz elma dilimlerinden halkalar oluşturuyoruz arkadaşlar. Elmanın orta kısmındaki çekirdekli kısmına bir kurabiye kalıbıyla baskı uygulayarak önceden keseceğim yeri belirginleştiriyorum. Ve daha sonra bir bıçak yardımıyla belirlediğim yerden şu şekilde keserek çıkarıyorum. Dilimlerin hepsine aynı işlemi uygulayarak elma halkalarımı hazırlamaya devam ediyorum. Sevgili arkadaşlarım, az malzeme ile kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bir tarif arıyorsanız bu tarif tam sizlere göre. Kendinize ya da çat kapı gelecek bir misafirinize dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz lezzetli bir tariftir. Daha önce denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olursanız da favori tariflerinizin arasında yer edineceğine eminim.
Bu tarif için kullanmış olduğumuz malzemelerimizin tümünü ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklamalar kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak adına abone olmayı, tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca videomu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra tarif hakkında yorumlar kısmına herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Tatlımızın şekillendirme aşamasına geçiyoruz. Öncelikle milföy hamurumuzu ikiye bölüyoruz ve hemen ardından kestiğimiz parçalardan birinin ortasına biraz boşluk bırakarak küçük bir kare kesiyoruz. Daha sonra elma halkalarından bir tanesini şeker ve tarçın karışımına güzel bir şekilde buluyoruz ve kestiğimiz küçük karenin üzerine yerleştirerek hamurun uç kısımlarını içe doğru katlayarak kapatıyoruz ve şekillendirme aşamasını tamamlıyoruz. Bir tanesini daha sizlerle birlikte yaptıktan sonra hamur ve elmalarım bitinceye kadar aynı işlemle tatlımı hazırlamaya devam ediyorum. Elmalı milföylerimizi hazırlayıp pişirme kağıdı serdiğimiz tepsimize şu şekilde dizdikten sonra fırınımızı önceden 180 derecede ısıtmıştık. Fırınımıza götürüyoruz.
Evet arkadaşlar, çıtır çıtır elmalı milföylerimizi fırınımızdan aldık. Şu an mutfağımın her tarafı misler gibi tarçınla birlikte pişmiş elma kokuyor. Bu güzel kokuyu sizlerle paylaşmayı çok isterdim. Elmalı milföylerimiz soğuduktan hemen sonra şöyle sunum tahtama alarak üzerine pudra şekerini serpiyorum ve servis tabağıma alıyorum. Bana göre çay ya da kahve saatlerinize yakışacak lezzetli bir atıştırmalık oldu. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve seversiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.